Hadi bakalım. Kim gelecek, kim gelmeyecek bakacağız değerli dostlar. Hadi bakalım. <coughs> Hadi bakalım var mı? Kimler gelecek canlı yayına? Sahra Aydın selamlar. Çiğdem Hanım merhabalar. Cihangir selamlar. İyiyim efendim. Sizler de iyisiniz umarım. Ne var ne yok. Sağlığınız sıhhatiniz yerindeyse gerisi önemli değil. Ay. Selamlar, selamlar. Evet, soru soran varsa kısa kısa kart açıp bakabiliriz. Bir 5 dakika burada duralım. En azından uzun zamandır açmıyorduk. Arada bir açalım. Selamlar. Günler. Cihangir, senin işi unutmadım da aklımda sen kaldın ama nerede kaldın onu hatırlayamıyorum. Yonca Hanım sorunuzu sorun o zaman. Tuncay Bey teşekkür ederim. Gamze Nur selamlar. Herkes bir tane soru sorsun. Bitirelim sonra dostlar. Uzun zamandır açmadık diye açtık. Gamze Nur, Melik hakkında ne düşünüyor? Duygusu nedir? Melik mutlu bir aile tablosu var. Demek ki bununla evlenecek ya da sevgili olarak devam edecek potansiyel vardır. Çiğdem Mine, aklındaki kişinin sana karşı sevgisi var. Biraz zaman gerekiyor. Aslında yani bu adam da beni seviyor mu? Evet. Doğru kişi. Nisan ayında bir başlangıç var mı? Biraz zor ya Sahra. Bir tane daha seçeyim sana. Mayıs olabilir ama Nisan ayında iş başlangıcı zor. İnşallah da olur. Yarın başlarsın. İlknur ne düşünüyor? Barışma olur mu? Havadan gelen bir para. Denge düzeni sağlayan bir kişi. Kesinlikle evet. Burada İlknur kadın bir şey için uğraşıyor. İstediğini elde ediyor anlamında.
Yonca aklındaki kişi, aile bağı, evlilik, bekar mı? Bekarsa farklı, evliyse farklı. Abi iş değişikliği ne zaman gelecek? Lütfen bakar mısın? Zinciri. Sende bu dönemler gözüküyor. Ölüm bir başlangıçtı. Bu da yeni bir başlangıç olacağı anlamına geliyor. İş ne durumda gider abi? Seninki biraz sıkıntılı. Temmuz'da, Ağustos'ta güçlü bir hale gelecek gibi gözüküyor Cihangir. Ömür Gamze, aklındaki kişi seviyor mu? Sen ne kadar seviyorsan o da seviyor. Kadın istediğini elde ediyor, karşılıklı. Benim kadar seviyor. Azsa da senin kadar, çoksa da. Yonca o zaman sonuna kadar gidebilirsin. Adamda evlilik potansiyeli var gibi duruyor. Üniversite. Üniversite inşallah kazanırsın. Aşık olmak ve güç ve kuvvet. Yani üniversite konusunda sen beklentilerini karşılayacak, mutlu olacaksın, sevineceksin gibi duruyor. İş değişikliği için sordun ya ZNC. Sen dedin ya, ben dedim ya seninki güzel gözüküyor. Ama en net belirgin tarih Mayıs gibi. Evet, 11-12 kişi var zaten canlı yayında. 1-2 dakika daha yapacağız. Ondan sonra Instagram'da da 5 dakika yapıp sonra TikTok'ta uzun yapacağız. Ha bir de Facebook'ta da yapabiliriz. Uzun zamandır ikisini de açmıyordum. İçinden geçen bir istek var, olacak mı Nur? Olacak, koşturarak gelen bir adam. Umudu kesilmiş bir adamın geleceği. Tuğan evleneceğin kişiyi zorlarsan çok zor, uzun bir olay. Kısa bir şey sorarsan bakabiliriz. Evet, var mı başka? Merhabalar. İsteyen varsa özelden baktırabilir dostlar. Tarot ve yıldızname şeklinde bakıyorum özelden, telefondan. 500 liraya bakıyorum. Bilginiz olsun. Rakam bu. Kendi öz işi vallahi çok yakın gözüküyor Turan, Tuncay. Parayı sağ ayaklarının altında kafasına kucağına tutması bunun yakın dönemde olacağı anlamına geliyor. Tek soru soruyorsunuz, evet. Tuana. Geçmişteki gibi. Ortalama neyse o civarda. Geçmişteki bir olayın karşına tekrar çıkması anlamına geliyor. Redship. Evet. Var mı başka, yoksa kapatıyorum dostlar. Dediğim gibi isteyen varsa bize özelden bakma şansınız vardır. Benim zaten duruma profil resmine bakarsanız orada WhatsApp numaram var. Ücret karşılığında özelden baktırma şansınız var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere değerli dostlar.